Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Mustafa Avcı. Coğrafya eğitimi kanalıma hoş geldiniz. Coğrafyanın en önemli konularından bir tanesi olan boğazlar ve kanallar konusuna Bering Boğazı ile başlıyoruz. Bering Boğazı Amerika kıtasını Asya kıtasından ayırmaktadır. Dolayısıyla ABD ile Rusya'yı da birbirinden ayırmaktadır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Peki bu boğaz hangi denizleri birbirine bağlıyor? Arktik Okyanusu'yla Pasifik Okyanusu'nu birbirine bağlıyor. Ancak uluslararası deniz ticaretinde önemsiz bir boğaz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü donmuş vaziyette olan bir boğazdır genellikle ve nüfusun da çok tenha olduğu bir yerdir aynı zamanda. Boğazın Asya yakasıyla Amerika yakasında bir gün fark vardır. Bu detaya da dikkat etmenizi rica ediyorum. Çünkü buradan tarih değiştirme çizgisi geçmektedir. Geçelim dünyanın en teknolojik, en pahalı kanalına, Panama kanalına geçiyoruz. Panama ülkesine gidiyoruz arkadaşlar. Atlas Okyanusu'yla Pasifik Okyanusu'nu birbirine bağlar. 1914 yılında Amerika Birleşik Devletleri tarafından inşa edilmiş olan bir kanaldan bahsediyoruz arkadaşlar. Eğer kanal açılmamış olsaydı bakın New York'tan hareket edecek olan bir gemi Güney Amerika'nın güneyinden gideceği için yolu San Francisco'ya kadar 22.500 kilometre olacaktı. Ancak kanalın açılmasıyla beraber ABD'nin doğusuyla batısı arasındaki yol sadece 9.500 kilometreye kadar kısalmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Kanaldan geçiş yaklaşık olarak 9 saat sürmektedir. Dünyanın mühendislik harikası olarak ifade edilmektedir. Geçiş ücreti en pahalı olan kanaldır aynı zamanda. Kanalın şöyle de bir özelliği var. Atlas Okyanusu'na ve Pasifik Okyanusu'na göre deniz seviyesinden 28 metre yüksektedir. Suyun kaldırma kuvvetinden yararlanılarak gemiler önce yükseltilir, sonra indirilir arkadaşlar ve bu şekilde kanalı geçilmiş olur. Aşağıya iniyoruz. Magellan Boğazı'na iniyoruz. Güney Amerika kıtasının en güneyindeyiz değerli arkadaşlar. Büyük Okyanus'la Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlayan Magellan Boğazı 1520 yılında ünlü kaşif Magellan'ın burayı keşfetmesiyle bu adı almıştır. Kanalda sis ve rüzgar oldukça kuvvetlidir. Bu da denizciler için büyük tehlike anlamına gelmektedir. Panama kanalının açılmasıyla da Magellan Boğazı'nın çok bir önemi kalmamıştır diyebiliriz. Geçelim Avrupa kıtasındaki önemli boğazlar ve kanallara. İlk olarak Cebelitarık Boğazı ile başlıyoruz. Cebelitarık Boğazı Avrupa kıtasını Afrika kıtasından ayırmaktadır. Akdeniz'le Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlamaktadır. Peki burada hangi ülkeler var? Burada İspanya, Cebelitarık ülkesi ki bu ülke İngiltere'nin garantörlüğünde bir devlettir. Güneyde Afrika kıtasında ise Fas ülkesi yer almaktadır diyebiliriz.
İngiltere ile Fransa arasında geldiğimiz zaman ise iki ülkenin birbirine en çok yaklaştığı yerde Dover Boğazı yer almaktadır arkadaşlar. Dover Boğazı Batı Avrupa'da Kuzey Denizi ile Manş Denizi'ni birbirine bağlar. Geçelim Almanya'ya. Almanya'da yine dünyanın önemli kanallarından bir tanesi Kiel Kanalı yer almakta. Kiel Kanalı Baltık Denizi ile Kuzey Denizi'ni birbirine bağlar. Buradan da geçiş ücretlidir. Bu detaya dikkat etmemiz gerekiyor. Güney Avrupa'ya doğru iniyoruz. Yunanistan'dayız. Yunan Yarımadası ile Mora Yarımadası arasında Korint Kanalı yer almaktadır arkadaşlar. Korint Kanalı oldukça dar bir kanaldır. Ege Denizi ile Adriyatik Denizi arasında geçecek olan gemiler küçük olmak zorundadır. Yunanistan bu kanaldan gelir elde etmektedir. Gelelim Türkiye'deki boğazlara. Hepinizin de bildiği gibi İstanbul ve Çanakkale boğazları Türkiye'de yer almaktadır. Ama bir detaya dikkat çekmek istiyorum. Asya ve Avrupa kıtalarını birbirinden ayırır. Sorularda çok fazla karşınıza çıkacağını düşünmesem de söylemeden geçemeyeceğim bir boğaz var. Kerçboğazı arkadaşlar. Karadeniz'in kuzeyinde Azak Denizi ile Karadeniz'i birbirine bağlıyor. Batısında Ukrayna, doğusunda ise Rusya yer almaktadır. Evet, Afrika kıtasına doğru geliyoruz arkadaşlar. Süveyş Kanalı'nı hep beraber bakalım şimdi. Süveyş Kanalı Mısır'da yer almaktadır arkadaşlar. Süveyş Kanalı'nın tarihçesine baktığımız zaman ise Süveyş Kanalı 1869 yılında Fransız bir şirket tarafından açılmıştır arkadaşlar. Kanal, dikkat ediyoruz, Asya kıtasını Afrika kıtasından ayırmaktadır. Aynı zamanda Akdeniz'le Kızıldeniz'i birbirine bağlamaktadır. Kanalın açılmasıyla Ümitburnu'nun Afrika'nın en güneyinde, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin de en güneyinde yer alan Ümitburnu'nun ticari önemi azalmıştır diyebiliriz. Ancak kanalın açılmasıyla Babülmendep Boğazı'nın önemi artmıştır. Peki nerededir bu Babülmendep Boğazı? Kızıldeniz'le Hint Okyanusu'nu birbirine bağlar, Yemen'le Cibuti arasındadır. Afrika kıtası ile Asya kıtasını birbirinden ayırır. Bu detaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Geçelim bir diğer boğaza, Hürmüz Boğazı'na. İran Körfezi ile Hint Okyanusu'nu birbirine bağlar. Bölgedeki devletler en büyüğü zaten İran'dır arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri ve Umman Devletleri yer almaktadır. Askeri üstünlüğü elinde bulunduran İran, Hürmüz Boğazı'nın kontrolünü sağlamaktadır. Hem Hürmüz Boğazı deyince hem de Babülmendep Boğazı deyince arkadaşlar aklımıza petrol tankerleri gelmeli. Çünkü Orta Doğu'da petrol zengini ülkelerin bulunduğu bir konumda yer almaktadır bu boğazlar. Evet, Uzak Doğu'ya doğru gidiyoruz. Malakka Boğazı'na doğru gidiyoruz. Çok uzaklarda olması sizi yanıltmasın. Acaba bu çok önemli bir kanal boğaz değil mi acaba diye bir yanılgıya düşmeyin lütfen arkadaşlar. Bu Malakka Boğazı'nın emsalleri Panama Kanalı ve Süveyş Kanalı'dır. Dünya ticareti açısından oldukça önemli bir paya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Neden?
Bakın Hindistan burada yer almakta. Çin Halk Cumhuriyeti burada yer almakta. Japonya, Güney Kore, Tayvan gibi ülkeler burada yer almaktadır. Dünya nüfusunun büyük bir bölümünü barındırmaktadır ve son yılların dinamoları olan sanayi anlamında çok fazla üretim yapan ülkelerin bulunduğu bir konumda yer almaktadır diyebiliriz. Hint Okyanusu'yla Büyük Okyanus arasında bir geçiş güzergahı üzerinde yer aldığını söylemek mümkündür. Bölgedeki ülkeler Singapur ki bir liman ülkesidir, Malezya ve Endonezya yer almaktadır değerli arkadaşlarım. Evet, konumuza burada noktayı koyuyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.